Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimize matematik kitabımızla başlıyoruz. Sayfa yirmi dörtte düşünelim ve tartışalım var. Öncelikle buradaki resmi iyice inceliyoruz. Bu resimde neler var? Ağaç, balonlar, çocuklar, palyaço, kaydırak, kaydırakta ve tahterevalli'de oynayan çocuklar, bisiklet, hayvanlar, bunları hepsini iyice inceledikten sonra yüksekte ve alçakta kavramlarına dikkatinizi çekmek isterim. Yanınızda olan ailenizden biriyle aşağıdaki yönergeleri okuyup boyamanızı veya işaretlemenizi istiyorum. Yan sayfaya geçtiğimiz zaman yine düşünelim, tartışalım. Bu sefer yakında ve uzakta olan şeylere dikkatinizi çekmek isterim. Buradaki resmi inceleyip yandaki sorulara cevap vermeniz yeterli olacaktır. Aşağıdaki resimde neler görüyoruz? Burada bir öğretmen, tahta ve öğrencilerini görüyoruz. Burada da bir seçim yapıyoruz. Çarpıyla seçiyoruz. Öğretmene en yakın öğrenci hangisi olduğunu bulup çarpıyla işaretliyoruz. Bu sayfayı da tamamladıktan sonra sayfa yirmi altıya geçiyoruz. Öncelikle resmi inceliyoruz ve neler gördüğümüzü anlatıyoruz. Burada da sağında, solunda ve arasında kavramlarını düşünerek cevaplıyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru yönergeleri okuyup ailenizle birlikte resimleri çarpılayarak işaretleme yapıyorsunuz. Daha sonra sayfa yirmi yedide de gördüğünüz gibi burada çocukların, arabanın, elma ağacının bulunduğu bir resim var. Resmi iyice inceleyelim ve aşağıdaki sorulara cevap vererek bu soruları işaretleyelim. Resimleri işaretleyelim. Arabanın içindeki çocuk hangisidir? Arabanın içindeki çocuk burada saçları kıvırcık olan Can'dır. Yani burada hangi resim oluyor? En sondaki resim Can oluyor. Buraya çarpı işaretini koyuyoruz. Devamında aşağıdaki yönergeleri, soruları okuyup bunu tamamlanmasını istiyorum. Teşekkür ederim.